Grubumuza gelen bu sorunun benzerini M E B sormuş arkadaşlar. Gerçekten de kaliteli bir soru olduğunu düşünüyorum. Ben size bu soruda iki farklı çözüm yapacağım. Aslında birçok çözüm gördüm. Belki beş altı tane falan çözüm gördüm. Ama en kısaları, en kolaylarını size anlatacağım. Evet, geçelim bakalım soruya. Şimdi bakın ne diyor? K L M'nin maksimum olması için. Tamam, önce şeklimizi bir inceleyelim. Şurayı dokuz vermiş, altı vermiş, sekiz vermiş. Şu üçgenin alanının maksimum olmasını istiyoruz. Ve burada üç tane güzel bir kenar eşitliğimiz var. Şimdi arkadaşlar aklımıza hemen şöyle bir şey geldi. Bak burada üçgenin bütün kenarlarını biliyorum. Bütün kenarlarını bildiğimden dolayı acaba diyorum ki hani şuraya mesela ben bir alfa desem, şuraya beta desem, şuraya teta desem. Burada açılarla alakalı hemen bir sinüs teoremi yazalım. Gerçekten de sekiz bölü sinüs alfa, buradan dokuz bölü sinüs beta, o da arkadaşlar altı bölü sinüs teta. Peki bunu yazdık ama bu bizim ne işimize yarayacak? Şimdi bakın burada aslında şöyle bir şey yapabiliriz. Sonuç olarak ben şuradaki üçgenlerin alanlarını bir şekilde yazmaya başlayabilirim. Çünkü bu üçgenlerin alanlarını yazabilmem için aradaki açılarının sinüsüne ihtiyacım var. O yüzden sinüs teoremini kullanarak bu açılarla sinüsler bir bağlantı yakalamak istedim. Şimdi madem ki bana burada üç tane kenarın eşitliğini vermiş, o zaman diyeyim ki ben mesela şunlara x diyeyim. Burası ne olacak? altı eksi x. Gerçekten burası da x'ti. Burası da hadi sekiz eksi x olsun. Aynı şekilde burası da dokuz eksi x olsun. Şimdi bakın ben şuradaki üçgenin alanını bir yazmaya çalışayım. Bakın gerçekten de bir bölü iki çarpı x çarpı x çarpı aradaki açının sinüsü. Heh, ben sinüs alfaya artık sinüs alfa demeyeyim. Buradaki eşitlikten dolayı bakın mesela ben bunların hepsini bir bölü k'ya eşitleyeyim. O zaman bak sinüs alfa ne olacak? sekiz k. Sinüs beta ne olacak? dokuz k. Sinüs teta ne olacak? altı k. Ha, hepsini k cinsinden yazabiliyorum. O zaman bak sinüs alfa yerine hemen geliyorum. sekiz K'yı yazıyorum. Tamam. Bu ne? Bu şuradaki üçgenin şuradaki üçgenin alanı. Peki şuradaki üçgenin alanını da benzer mantıkla bulmaya çalışıyorum. Bakın nereye varmak istediğimi birazdan çok daha iyi anlayacaksınız. Çok kaliteli bir soru arkadaşlar. Bakın bir bölü iki çarpı dokuz eksi x çarpı buradan da sekiz eksi x çarpı aradaki açının sinüsü. Yani arkadaşlar karşıda altı var. Direkt altı k diyebiliriz, artık pratik olalım. Buradan da bir bölü iki çarpı. Bu sefer de şu üçgenimizi yazıyoruz, tamam mı? altı eksi x çarpı x çarpı dokuz k diyeceğiz. Heh. Bu ne? Bu şuradaki üç yeşil üçgenin alanıdır. Şimdi dikkat. Ben ne istiyorum? Ben şuradaki üçgenin alanının maksimum olmasını istiyorum. Yani ben şuradaki yeşilleri minimum yaparsam ortadaki zaten maksimum olacak. O zaman ne yapıyorum? Buranın türevini alıyorum. Sıfır yapan değeri buluyorum. Bu da bizim cevabımız oluyor. Diğer yolumuzda arkadaşlar muhteşem olacak. Ama hemen hızlı bir şekilde bu işlemi yapalım. Şimdi bak zaten bir bölü ikiler ortak. K'larımız da ortak. O zaman şöyle bir şey yapalım mı? bir bölü iki K parantezini alsam.
Hemen hızlı bir şekilde. Ne gelecek buradan? sekiz x kare. Buradan da dokuz eksi x çarpı sekiz eksi x çarpı altı gelecek. Aynı şekilde altı eksi x çarpı x çarpı dokuz gelecek. Şimdi buranın türevinin sıfır olmasını sağlar. Burası zaten sabit bir sayı. O yüzden biz buranın türevini alsak bizim için yeterli olacak. Gerçekten de. Ama önce bir şurayı biraz daha sade bir hale getirelim. Bakın gerçekten de burada zaten bir sekiz x kare var. Peki buradan x kareye dair ne gelebilir? Şu eksi x ile eksi x'i çarptım. Artı x kare. altı ile de çarptım. altı x kare. altı x kare buradan geldi. sekiz x kare buradan geldi. Ne oldu? on dört x kare. E arkadaşlar eksi dokuz x kare de buradan var. on dörtten dokuz çıkardım. Bak hemen hızlı bir şekilde hemen beş x kare olarak buldum. Şimdi x'in önündeki katsayıyı bulalım. Şimdi buraya bakıyorum. Eksi dokuz x, eksi sekiz x, eksi on yedi x oldu. Eksi on yedi x çarpı altı yaparsam x'in önündeki katsayıyı bulmuş olurum. Peki buradan ne gelecek? Bak buradan x nasıl gelebilir? dokuz x'ten altının çarpımından gelebilir. Yani artı dokuz çarpı altı çarpı x'ti. Neden elli dört yazmadım? Hemen gördüm bak buradaki altıların ortak olduğunu. Ben buradan birazdan güzel şeyler yapacağız. Şimdi arkadaşlar aslında diğer sayının bir önemi yok. Çünkü ben bunun türevini aldığımda sıfır yapan değerini bulduğumda sabitin türevi otomatikman sıfır gelecek. O yüzden e, geriye kalan kısmı bulmamıza gerek yok arkadaşlar. Buradan ne olacak? beş x kare bak artı şurada altı x ortaklarımız var. Eksi on yedi artı dokuz eksi sekiz yapacak. Yani şöyle ki eksi sekiz çarpı altı çarpı x olacak, tamam mı? Hemen türevini alıyorum. Bak on x eksi kırk sekiz. Bunu sıfır yapan değeri bulalım arkadaşlar. X dört nokta sekiz olacak. Şimdi gelin bir güzel çözüm daha yapalım arkadaşlar. Amaç bakış açımızı olabildiğince geliştirmek arkadaşlar. Şimdi bakın şöyle bir şey yapalım. Mesela şu alan S bir olsun, şu alan S iki olsun, şu alan S üç olsun. Hadi şu alanda S dört olsun. Şimdi büyük A B C üçgeninin alanına da, yani alan A B C'ye de arkadaşlar şey diyelim, K diyelim veya A diyelim. Büyük A ile gösterelim. Şimdi bu A dediğimiz alan aslında nedir? S bir artı S iki artı S üç artı S dörttür değil mi? Şimdi ben e, her birini A'ya bölsem. Bakın her birini A'ya bölsem. Buradan ne gelir? bir. S bir bölü A, S iki bölü A, S üç bölü A, buradan da S dört bölü A. Şimdi neden böyle bir şey yaptım? Çünkü bak ben bu değerlere ulaşabilirim. Bu değerlere ulaşmak gerçekten de çok basit. Bak bu ne mesela? S birin A'ya oranı. Yani şu üçgenin, ben bu üçgenin alanını çok kolay bir şekilde bularım ki. E nasıl bulacağız hocam? Şimdi bak bunlara ben yine geldim x x dedim. Şimdi şu üçgenin alanı aslında S bir yazalım. bir bölü iki çarpı x çarpı x çarpı şu aradaki açının sinüsü değil mi? Yani sinüs alfa. Peki A B C üçgeninin alanını da yine alfa açısına göre yazacak olursam ne olur? bir bölü iki çarpı dokuz çarpı altı çarpı sinüs alfa. Bak birbirine oranladığımız zaman bir bölü ikiler gidecek. Sinüs alfalar gidecek. Yani ne kalacak? X kare bölü elli dört kalacak arkadaşlar. Yani gerçekten de çok güzel bir şekilde bu oranları bulabiliyoruz. Bak burası ne oldu? Burası x kare bölü elli dört oldu. Artık diğerleri için uzun uzun yapmamıza gerek yok. Pratik olalım. Hemen direkt bak dokuz eksi x dedik. Buraya da sekiz eksi x dedik, tamam mı? Ne oldu? S ikinin alanı mesela dokuz eksi x çarpı sekiz eksi x bölü bir de şu kenarla şu kenarın çarpımı, yani dokuz kere sekizden yetmiş iki artı. Hemen S üçe de bakalım. Bak şurası altı eksi x'ti zaten. Şurası zaten x'ti. Yani altı eksi x çarpı x bölü arkadaşlar ne olacak? altı kere sekizden kırk sekiz olacak. Şimdi dikkat. Burada bizim S dört bölü a'mız var. Burada da birimiz var. Şimdi bak. Ben buranın maksimum olmasını istiyorum. Buranın maksimum olmasını istiyorsam buranın minimum olmasını istemeliyim. Çünkü burası ne kadar küçük olursa burası o kadar fazla olur. Hemen bakın hızlı bir şekilde. Önce bir daha sade bir şekilde yazalım. Uzun uzun yazmamıza gerek kalmayacak. Mesela burası yetmiş iki eksi, hemen yazalım. yetmiş iki eksi on yedi x artı x. Bak her birinde yetmiş iki var. Bunu böyle ayırabilirim. Burada bir artımız var arkadaşlar. Aynı şekilde artı altı x bölü kırk sekiz. Biraz daha güzel yazalım. altı x bölü kırk sekiz. Bir de burada eksi x kare bölü kırk sekizimiz var. Bir de burada zaten ötekiler önemli değildi bizim için. Bu kısım önemliydi. Şimdi bakın türevini alıp sıfır yapan değeri bulmak artık çok kolay. Hemen iki başa geldi. Ne olacak buradan? X bölü sadeleştirdik yirmi yedi oldu. Burası zaten sabit olduğundan sıfır olacak arkadaşlar. Eksi on yedi x bölü yetmiş ikinin türevi de eksi on yedi bölü yetmiş iki olacak. Başka? X kare bölü yetmiş ikinin türevi de x bölü otuz altı olacak. Aynı şekilde burası zaten x bölü sekiz türevini aldığımız zaman da bir bölü sekiz olacak. Aynı şekilde eksi x bölü yirmi dört olmalı. Şimdi bunun ben ne olmasını istiyorum? sıfır. Türevini sıfır yapan değerde minimum maksimum değerleri buluyoruz çünkü arkadaşlar. Şimdi burada ne yapabiliriz? Şimdi x bölü yirmi yedi, x bölü otuz altı, bir de x bölü yirmi dört var. E şunların paylarını işlemek çok kolay. Bak hemen bunu iki, bunu üçten genişletirsem. Burası iki x eksi üç x ne oldu? Eksi x bölü yetmiş iki oldu. Bir de burada neyimiz var? X bölü yirmi yedimiz var. Bak burası dokuz çarpı üç. Burası dokuz çarpı sekiz. Ben bunu sekizle bunu üçten yaparsam sekiz eksi üçten beş bölü dokuz çarpı üç çarpı sekiz. Bir de burada x'imiz olmalı. Tamam mı? Hemen diğer kısımları halledelim. Diğer kısmımız burada. Hemen bak altını dokuzdan genişletelim. Eksi on yedi artı dokuzda eksi sekiz bölü yetmiş iki yapacak. Hemen öbür tarafa attığımızda artı sekiz bölü yetmiş iki olmalıdır. Bak hemen ne yapalım bundan sonrası için? Bak burası zaten yirmi dört. Hemen şunlar sadeleşsin üç getirsin. Şunlar da sadeleşsin üç getirsin. İçler dışlar yapalım. beş x eşittir yirmi dört ise x buradan yirmi dört bölü beş yani kırk sekiz bölü on yani yine dört nokta sekiz olacaktır arkadaşlar. Gerçekten de son derece kaliteli bir soru olduğunu düşünüyorum. Bugünlük benden bu kadar. Başka bir videoyla karşınızda olacağım. Hoşça kalın.